Merhaba arkadaşlar, ben Cevdet Çağıl Demiryürek. Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Fikri ve Sınai Mülkiyet Hakları dersi kapsamında coğrafi işaretler konusundan bahsedeceğim. Coğrafi işaret nedir? İlk önce bununla başlayalım. Coğrafi işaret tüketiciler için ürünün kaynağını, karakteristik özelliklerini ve ürünün söz konusu karakteristik özellikleri ile coğrafi alan arasındaki bağlantıyı gösteren ve garanti eden kalite işaretidir. Coğrafi işaret tescili ile kalitesi gelenekselliği, yöreden elde edilen ham maddesiyle yerel niteliklere bağlı olarak belirli bir üne kavuşmuş ürünün korunmasını sağlar. Menşei nedir? Bir ürünün tüm veya esas nitelikleri belirli bir coğrafi alana ait doğal ve beşeri unsurlardan kaynaklanıyorsa, bu durumdaki coğrafi işaretlere menşei adı verilir. Ürünün üretimi, işlenmesi ve diğer işlemlerin tümünün belirlenen coğrafi alanın sınırları içinde gerçekleşmesi gerekmektedir. Bu çerçevede menşei adı verilen tescil edilen coğrafi işaretlerin kaynaklandıkları yöre ile bağları çok kuvvetlidir. Mahreç işareti nedir? Belirgin bir niteliği, ünü veya diğer özellikleri itibarıyla belirli bir coğrafi alan ile özdeşleşmiş olan üretim, işleme ya da diğer işlemlerinden en az birinin belirlenmiş coğrafi alan içinde gerçekleşmesi gereken ürünlerin konu olduğu coğrafi işaretlere mahreç işaret denir. Geleneksel ürün nedir? Menşe adı veya mahreç işareti kapsamına girmeyen ilgili piyasada bir ürünün tarif etmek için geleneksel olarak en az 30 yıl süreyle kullanıldığı kanıtlanan adlar. Bunlardan bahsetmek gerekirse eğer, geleneksel üretim veya işleme yöntemiyle yahut geleneksel bileşimden kaynaklanması, geleneksel ham madde veya malzemeden üretilmiş olması. Coğrafi işaret tescillerinin amaçları nelerdir? Coğrafi işareti konu olan ürünün kalitesini korumak, bilinen özellikleri üretimi sağlanması, ürün taklitçiliği ile mücadele, yerel üretimi ve kırsal kalkınmayı desteklemek, ülkenin milli ve kültürel değerlerini korumak, turizme katkıda bulunmak. Coğrafi işaret başvurularını kimler yapabilir? Üretici gruplar, üretici, ürün veya ürünün kaynaklanan coğrafi alanla ilgili kamu kurum ve kuruluşları ile kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları, ürünle ilgili kamu yararına çalışan veya üyelerin ekonomik çıkarlarını korumaya yetkili dernekler ve vakıflar ve kooperatifler. Coğrafi işaret ve geleneksel ürün adı tescilinin önemi. Coğrafi işaret ve geleneksel ürün adı tescili tek bir üreticinin haklarını değil, tescil belgesindeki şartlara uygun üretim yapan ve pazarlayanların tümünün haklarını korur. Çünkü tescil, yöresel, bölgesel ve ülkesel genelliğe sahip olup sağladığı haklar belli bir kişiye veya bazı kişilere bağlanmaz. Coğrafi işaretler ve geleneksel ürün adları ayrıca ürüne pazarlama gücü katar ve ürünün gerçek üreticilerini koruyan kolektif bir hak olduğuna kırsal kalkınmaya aracılık eder ve ülke ekonomisine katkı sağlar. Ayrıca bu koruma ile sahte üretimlerin engellenmesi mümkün olduğundan ürünün gerçek üreticisinin yaşayabileceği olası kazanç kayıplarını da önlenmiş olur. Bu konuyla örnek vermek gerekirse Malatya kayısısı, Gemlik zeytini, Antep fıstığı gibi örnekler verilebilir.
Tescilin sağladığı haklardan bahsedelim. Doğal ve beşeri unsurların bir araya gelmesi sonucu gıda, tarım, maden, el sanatları ürünleri veya sanayi ürünlerinden 6769 sayılı Sinayi Mülkiyet Kanunu'nun yer alan şartlara uygun olanlar, tescil edilmesi şartıyla coğrafi işaret veya geleneksel ürün adı korumasında yararlanır. Coğrafi işaret tescilinin sağladığı haklar. Coğrafi işaret kullanım hakkına sahip kişiler, üçüncü kişilere karşı şu an söyleyeceğimiz hakların ihlaline karşı yaptırım talep edebilirler. Coğrafi işaret tescilinde belirtilen ürün özelliklerini taşımadığı halde coğrafi işaretlerin üründen yarar sağlayacak şekilde ya da tescil kapsamındaki ürünler veya bunlarla ilişkilendirilebilecek nitelikteki ürünlerle ilgili olarak coğrafi işaretin veya amblemin ticari amaçlı olarak doğrudan veya dolaylı olarak kullanımı talep üzerine mahkeme tarafından önlenebilir. Ürünün gerçek menşeinin veya niteliğini belirleyen açıklamalar yahut stilinde, tarzında, tipinde, türünde, yönteminde, ortaya üretildiği biçimdeki gibi terimler içerirse veya başka bir dilde tercüme edilmiş olsa dahi tescilli coğrafi işaretin tescil kapsamındaki özellikleri taşımayan ya da çağrışım yapacak şekilde benzeri olan ürün özellikleri yanıltıcı kullanımı veya taklidi talep üzerine mahkeme tarafından önlenebilir. Hak sahiplerince tescilli coğrafi işarete ait amblemlerin tüketici yanıltıcı biçimde kullanımı önlenmesi talep edilebilir. Tescil edilmeyecek adlar ve işaretler. Coğrafi işaretler olarak tescil edilmeyecek olanlar, menşe adı veya mahreç işareti tanımlarına uymayan adlar, ürünlerin öz adı olmuş adlar, kamu düzenine veya genel ahlaka aykırı adlar, tescilli veya başvurusu yapılmış bir coğrafi işaret ile tamamen veya kısmen eş sesli olan veya tüketiciyi yanıltabilecek adlar. Geleneksel ürün adı olarak tescil edilmeyecek olanlar ise, geleneksel ürün adı olma şartından en az birini yerine getirmeyen adlar, ürünün genel özelliklerini ifade eden adlar, ürünün niteliğini konusunda halkı yanıltabilecek adlar, kamu düzeni veya genel ahlaka aykırı adlar. Amblem kullanımından bahsetmek gerekirse eğer, coğrafi işaretler ürün üzerinde kullanıldığında beraberinde amblemlerinde bulunması zorunludur. Geleneksel ürün adlarına amblem kullanılması zorunlu değildir. Amblem kullanımı ile mevzuatın sağladığı korumadan faydalanmak mümkündür. Amblemlerin kullanımı tescil belgesinde belirtilen denetim merci tarafından denetlenir. Tarım ve gıda ürünlerine ilişkin coğrafi işaretler Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı tarafından da denetlenir. Amblemlerin şekli, renkli ve içerisindeki unsurlar değiştirilemez ve çapı 15 mm'den küçük olamaz. Amblemlerin görsel unsurları değiştirilemez. Amblemlerin mevzuatta belirtilen renkleri değiştirilemez. Amblemlerin dairesel şekli değiştirilemez. Ambalajlarındaki yer alan diğer tüm unsurların sadece siyah, sadece beyaz ya da siyah beyaz olması halinde amblemlerin siyah beyaz kullanılması mümkündür. Amblemler coğrafi işaret adı ile birlikte kullanılmaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.